Bugün acı sos yapacağız. Çok güzel bir peri peri sos yapacağız.
Biliyorsunuz çünkü ben çok seviyorum acıyı. O yüzden.
Evet, Zeyno acayip bayılır. Şimdi dışarıda acı soslar, ya özellikle işte burgerlerin yanında tavuğun, tavukla beraber, etle beraber falan çok lezzetli oluyor.
Hı hı. Evet.
E, fakat dışarıdan almaya kalktığınızda böyle elli cc, işte efendim yetmiş cc, yüz cc gibi acı soslar işte yirmi liralar, otuz liralar.
Evet.
Eğer kaliteli bir markaya gidiyorsanız ya da ithal bir markaya gidiyorsanız bu fiyatlar daha da artıyor.
Çok pahalı hakikaten. Evet.
Peri peri sos yapacağız.
Ne sosu?
Peri peri.
Ya adı çok güzel.
Ya değil mi? Tatlı bir adı var. Kendisi öyle <laughs> bir tatlı değil ama.
Şimdi acı sosun zaten bulunma, keşfedilme gibi birçok hikayesi var ama en çok biliyorsun Tabasco'nun adı geçiyor yani.
Hmm. Evet. Evet.
Tabasca direkt sanki ilk onlar bulmuşçasına.
Ama Türkiye'de yok herhalde, değil mi?
Hani her yerde yerleşmiş. Bu peri peri sos da Tabasco'yı tahtından indirebilecek bir sos şeklinde yorumları var.
Hı. Hmm.
Portekiz'den çıkmış yani bunu bir evet.
Portekiz'de bulunmuş.
Yiyenler de şey diyor mesela yani saatlerdir acısı geçmedi diyor.
Acısı geçmedi.
Evet o çünkü özel bir biberle yapılıyor ya.
Doğru.
Öyle de bir sıkıntısı var.
Bir Afrika biberiyle yapılıyor aslında peri peri sos.
Evet.
Afrika'dan çıkmış olan bir acı biberle yapılıyor.
Evet.
Çok farklı çeşitli acı biber e, tarifleri var. Farklı versiyonlarını yapabilirsiniz. Bugün biz peri peri'yi yapacağız. Bir sonra bu arada bir tarifimiz daha var. O da salamura dediğimiz, aslında bu fermentasyona uğramış, yani fermente edilmiş biberin acı sos haline getirilmesini de yapacağız.
Hmm.
O çok daha basit. Peri peri'de malzeme çok. Birçok malzemeyi birleştiriyorsunuz. Bunlardan işte bunların içerisinde sarımsak var. beş diş sarımsak kullanacağız. üç yüz gram kadar biber kullanacağız biz. iki üç kaşık zeytinyağı kullanacağız. Biberiye, tuz, kekik kullanacağız ve iki tane limonumuz var. Son olarak bir tane de orta boy bir soğanımız var. Bu malzemeler karışacak.
Evet.
Sonrasında bir kaynatma işlemi yapacağız. Bir beş on dakikalık bir kaynatma süreci var.
Hmm.
Sonra soğutup aslında kullanmaya başlayacağız. Bu arada bu sosu özellikle tavukları ve etleri de marine ederken kullanıyorlar. Yani bu sosla acı seviyorsanız tabii ki bu sosla tavuğu ya da eti böyle tamamen buluyorsunuz. Bir gün iki gün artık keyfinize kalmış bekletiyorsunuz. Ondan sonra efsane bir
Sonra dilinizin hangi bölümünü eriteceğiniz size kalmış artık acıdan.
efsane bir yok. Bence acısı biraz azalıyordur diye tahmin ediyorum ama onu da deneyeceğiz bu arada.
Hadi bakalım.
Önce sosumuzu yapalım ama. Şimdi elimiz yanmasın diye, çünkü <laughs> gayet acı bir biber var. Bir süre sonra gözümüzü burnumuzu tutmayalım diye şöyle eldiven kullanacağım. İlk alıp geldiğimde merak ettim.
Hı hı.
Şöyle bir hani gerçekten çok acı mı diye bir bakayım dedim. Şu ucundan kesip bir dilime dokundurdum sadece. İnanılmaz yandı. Yani çok acıyla haşır neşir değiliz işin doğrusu. Ama acı sosu işte ketçapla mayonezle karıştırarak böyle kullanmayı seviyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Zeyno hiç sevmiyor.
Biz bunu niye yapıyoruz şu an?
Acı sos seviyorum çünkü ben. Dışarıdan geçen gün almaya kalktım.
Ha.
Mesela almadım. Yani çok pahalı geldi bana. Çok küçük bir boyu yirmi küsür liralardaydı.
Hmm. Evet, çok pahalı gerçekten.
Açıkçası almadım. Ha, bu kaça mal oldu diyeceksiniz.
Bu biber altı yüz gram, on dört liraydı kilosu.
Hı hı.
Yaklaşık sekiz lira, sekiz buçuk lira civarında biber tuttu. Bu arada biberin tamamı bu değil. Birazını ayırdım, onu da başka bir tarifte kullanacağız.
Hı hı.
Onun dışında malzemelerimiz bu. Yani bize yaklaşık olarak on liraya mal olacak olan bir biber sosu olacak ve bayağı çıkacak.
Evet. on liraya.
Yani dışarıda aldığımızın üç katı, dört katı belki biber sosumuz olmuş olacak.
O zaman başlıyoruz.
O zaman başlıyoruz. Bunları öncelikle içlerini temizlemiyoruz. Sadece sap kısımlarını alıyorum. Böyle üç dört parçaya bölerek daha rahat parçalanması için öyle söyleyeyim. Şu şekilde atıyoruz.
Şu an yeşil biberler için o kadar üzülüyorum ki.
<laughs> Değil mi?
Şu an dili olsa da konuşsa.
Esas eziyeti onlar çekecek.
Evet, kurbanlık koyun gibi yavrum ya.
Pekala. Şimdi biberlerimizi doldurduk buraya güzelce.
Vay. Evet.
Şimdi bunu çekeceğiz. Biraz azaltacağız. Ondan sonra malzemelerimizi koymaya başlayacağız.
Ya çektikten sonra kapağını açma, hayatımız kayar.
Ne yapacağız? Kapalı mı kalacak?
Kapalı kalsın.
Tamam. Peki. Okey.
Ya da camdan açıp şey yapalım. Ben soğanı öyle yapıyorum. İlk koku oraya bir gidiyor, ölmüyoruz o yüzden.
Tamam. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Evet. Abicim yapma be falan.
Evet. Güzelce karıştırdık.
Evet. Niye yaptın öyle bir şey?
Hafif bir bakayım.
Ben seni uyandırdım ama yani dedim ki o ilk koku dedim yani bak bunu ben seni uyan karını hiç dinlemiyorsun gerçekten.
Oo. <coughs> Gelsin bak.
<laughs> Kaçar tabii seni diyorum ki. Ben diyorum ki ilk kokuyu camdan atalım, sen almışsın kokluyorsun. <laughs> Yani daha nasıl uyarabilirim ya?
<laughs> Merak ettim. Kendimi sizin için feda ettim burada.
Evet. Vallahi hiç bizle alakası yok bu durum.
Yani çok yaklaşmamama rağmen genzimi hemen dolduran bir.
<laughs> Kaçtı değil mi?
Şimdi hemen malzemeleri koymaya başlayıp yumuşatalım. Peri peri sosumuzu.
Hemen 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 öleceğim ben yoksa. Ulan soğanın bile ağlayacağı günler gelmez mi? Geldi gerçekten.
Ne unuttuk?
Ne unuttuk?
Bu tarifte şu anda bir şey eksik.
Bu tarifte şu an bir şey eksik.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sirke.
Bravo. Bildiniz. Hemen sirke rica edelim o zaman. Tarifin en önemli malzemelerinden birini unuttuk. Sirke. Elma sirkesi kullanacağız. iki üç kaşık gibi yine elma sirkesi içerisine atıyoruz. Yağımızı koyuyoruz artık. beş diş sarımsak kullanıyoruz. Biberiye, tuz ve kekiğimizi koyuyoruz. En son limonumuzu ekleyeceğiz bu karışıma.
Nasıl, aynı mı kokuyor hala?
Yok. Şimdi hafiflemiş biraz daha. Bakalım ne durumdayız. Şimdi son olarak evet limon suyumuzu ekleyeceğiz bunun içerisine.
Limon.
İki limon suyunu da güzelce sosumuza yerleştiriyoruz.
Evet, yine bir robot değişikliğine gittik.
Doğru. Yine oyuncu değişikliği yaptık.
Bizim robotumuz yazık kaldıramıyor bazen.
Evet, bazı şeyleri kaldıramıyor. Biraz
Halbuki ikisi de arzum yani.
narin biraz kendisi.
Evet.
Bu arada bu biraz daha güzel inceltti.
Tabii o öyle ama şey ki o.
Ha.
Evet, biberin sonunu da burada karıştırmış olduk. Şöyle yine tenceremizin içerisine koyuyoruz. Peri peri sosumuz neredeyse hazır. Teşekkür ederim.
Şey kim ağlıyor?
Neredeyse hazır. Neden neredeyse hazır? Çünkü bu karışımı kaynatacağız. Yaklaşık on dakika kadar kaynatacağız. Sonrasında soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra da dilediğiniz zaman afiyetle yiyebilirsiniz aslında. Kabımıza da tam oldu bu arada.
Evet ya, şaka.
Yani şöyle söyleyeyim, dışarıda yaklaşık on beş yirmi lira dedikleri tüpten buradan herhalde dört beş tane çok rahat çıkar. Burada tadım için de bu arada küçük bir parça ayırdık. Peki bu en güzel ne ile gider?
Tabii ki tavuk.
Tabii ki tavukla gider.
Tavuk.
Bir tadım yapmak istiyoruz.
Hadi yap bakalım.
Sen yapmayacak mısın?
Tabii ki hayır.
Tabii ki yapacaksın.
Tabii ki hayır.
Zeyno da tadına bakacak acının.
Hayır.
Peri peri sosumuz. Şöyle.
Ya bunun içine bir yarım kilo falan ketçap koyarsak falan anca ben tadarım yani.
Yo yo, ufaktan bir tadına bak, bence çok lezzetli olacak.
Çok acı.
Harika. Çok acı değil.
Çok acı. Çok acı.
Öldürecek kadar bir acısı yok. Ama çok çok keskin güzel bir acısı var.
Fark etmez, acı olması önemli.
Çok güzel bir aroması var. Yani içerisine giren diğer malzemeler biberi yumuşatarak çok lezzetli bir hale getirmiş. Bak bakalım bir tadına.
Yeter mi?
Yeter. Şöyle. Hmm. Nasıl Zeyno?
Acı.
Acı değil mi? Yani ben çok beğendim gerçekten. Bundan sonra dışarıdan almayacağım. Ona eminim <laughs> en azından.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç gerek yok. O kadar güzel oldu ki.
Gerçekten gerek yok.
Ve yani istediğin gibi yap. Mesela ben biraz da böyle taneli olan sosları seviyorum.
Evet değil mi? Daha güzel oluyor.
Böyle çok sıvı olsa mesela git ketçap şey yap zaten.
Değil mi?
Bu böyle dolu dolu hani şey açısından.
Evet. Çok güzel bir aroması var.
Tamam yavrum yeter hadi. Hadi bakayım.
Hmm.
Allah Allah ne yedim be ya.
Ben yemeye devam ediyorum.
Acı ama ya.
Evet.
Gerçekten acı yani. Ay çok batırdım. Neyse.
Angry Kitchen sizler için peri peri sos yaptı. Bence bir an önce denemelisiniz. İnanılmaz bir lezzeti var. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.